Herkese merhaba. Bugün Honda C R V eski kasaların arka yükseltmesinden bahsedeceğim. Honda C R V iki diye geçiyor. Arka yükseltmelerden bahsedeceğim. Arka yükseltmeleri biz araştırdık. Türkiye'de hiçbir bilgi yok. Ya da biz bulamadık. Şimdi şöyle bir uygulama yaptık. Şunların ikisini üçer santim yükselteceğim ben. Üçer santim şu şekilde montelerini yapılacak. Ve üçer santim yükselecek. Biz daha önce bu amortisörleri, bu yaylarımı yeni aldım, taktım ama araba hala alçak. Amortisörler de yeni. Tabi yerli amortisör. Ee, daha önce buradan yükseltme yapmıştım. Ben burayı kestirip buraya alta parça koydurup buradan yükseltmiştim. Ama burada işlem gördüğü için amortisör çabuk bozuluyor ve yay çok uza yay çok uzuyor. Uzadığı için de amortisörü çabuk bozuyor. Ee, o yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Ee, yurt dışında gördüm bunları. Biz de bunu uyguladık. Bu sert bir malzeme. Ee, poliüretan diye geçiyor. Ondan işlettim. üçer santim yükseltme yaptım. Ee, bunu alüminyum de yapılabilir ama ben poliüretan istedim. Esnek olsun biraz diye. Ee, takacağız, deneyeceğiz. Yapanlar var yurt dışında, kullanmışlar. Bir sıkıntı yok. Ee, biz de bugün bu işlemi yaptık. Toplayacağız, monte edeceğiz. Şimdi farkını göreceğiz. Ee, dediğim gibi e, buradan bunların pas olarak pas olarak kısaydı. Biz alttan açtıklarımızda cıvata koydum. Yükselttim. Bunları buraya geçireceğiz.
Parçalı uzunlar çok işe yaramaz ki. Uzun aletler çok güzel olsun. Dayının için dayı
Her sefer geçirip koyacağım. Bu şekilde arka tarafı yükselteceğiz üçer santim.
Ben kullanamam. Bunu kullanıyorum bunları.
Aracım bu. Buna kullanacağız. Yukarısını görebiliyor musunuz? Yukarısı düz düz olduğu için de bunun
Ve telefon
buraya oturmasında bir sakınca yok.
Buradan şey yaparsan.
Böyle güzel olacak.
Sor bakalım.
Bu şekilde. Arka yükseltme takozları ee, bilgi amaçlı. Ee, hiç biz bulamadık. Bari dedik biz yayınlayalım. İzlediğiniz için teşekkürler.